Merkez Bankası'nın son zamanlarda yaptığı faizle ilgili kararlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Halkımızın affına sığınarak şöyle bir hikayeyle anlatmak istiyorum olayı. Bir ağa ile maraba bir gün at arabasına binmişler. Şöyle yoldan gidiyorlar. Çok affedersiniz, bir inek pisliğine rastlamışlar. Kibirli ağa şöyle marabasına bakmış. Şu boku yersen şu arabayı sana veririm demiş. Maraba da arabaya bakmış, boka bakmış. Ya benim hiçbir zaman bir arabam olmayacak. Fırsat gelmiş, yiyeceğim demiş. Yemiş. Ağa da arabayı vermiş. Mecbur ya. Gitmişler, bir daha dönmüşler, aynı boka rast gelmişler. Bu sefer ağanın içinde ukde kalmış, arabamı verdim, arabasız kaldım diye. Bu sefer maraba bakmış, ağa üzülüyor. Ağam bu boku sen yersen arabanı sana geri vereceğim demiş. Ağa da böyle etrafına bakınmış, o kibir gitmiş, yerine böyle masumca bir ağa gelmiş, çömelmiş, ağa boku yemiş. Daha sonra köye varacak.